Selamünaleyküm güzel insanlar. Yepyeni bir taktik videosuyla karşınızdayım. Bu taktik videomuzda sizlere gizli formül olan ilk yarı maç sonucu birden birleri nasıl yakalayacağınızı anlatmaya çalışacağım. Taktiğime geçmeden önce sizlere küçük, hoş bir hikayeyle taktiğime giriş yapmak istiyorum. Bir gün bir kahvede iki kişi konuşuyormuş. Biri her maçı bilen ama hiçbir kupon tutturamayan o meşhur bilmiş dayı, diğeri ise sabahlara kadar istatistik karıştıran, analiz yapan, taktik düşünen adam, yani bizler. Bilmiş dayı yine başlamış. Evlat, ben bu işin kitabını yazdım, sen daha kapağını açamadın. Bizler de dedik ki dayı sen kitabı yazmışsın da sayfaları kuponlarla mı silmişsin? Neden hiçbir kuponun tutmuyor? İşte o dayı o an sustu. Çünkü bazen en iyi cevap tutan kupondur. İşte o gün anladım. Bu alemde herkes konuşur ama taktik yapan kişi sayısı azdır. Kimi oran görür, kimisi oyunu okur. Kimisi laf atar, kimisi maçını yakalar. Ben lafla değil sonuçla konuşurum. Çünkü burada ukalalık değil, istatistik konuşur. Burada bilmişlik değil, taktik konuşur. Burada ben bilirim diyenler değil, kuponlarını tutturup gülenler kazanır diyorum. Hiçbir zaman, hiçbir videomda hiç kimseye küfür, hakaret, argo kelime kullanmadım. Yazılan o kadar kötü yoruma bile, küfüre, hakarete bile cevap vermedim arkadaşlar. Ama buna rağmen 3-5 kardeşim bir şeyler kazansın diye gecemizi gündüzümüze katıp sizler için taktik videolarımızı hazırlıyoruz. Kuponlarımızı hazırlıyoruz. İddiaya dair hangi video varsa gecemizi gündüzümüze katıyoruz, kafamızı patlatıyoruz. Sizler için, kazanmanız için çok büyük mücadeleler veriyoruz. Bunu bilen biliyor tabii ki. Yanımda olan, beni destekleyen kardeşlerime sözüm yok. Bekara karı boşamak kolay. Çok iyiysen, çok bilmişsen, bu işte iyi olduğunu düşünüyorsan aç bir tane YouTube kanalı. Sen de ver tahminlerini, sen de ver taktik videolarını. Madem bu kadar engin bilgilere sahipsin, görelim. 2-3 tane maçın yattığında, anana avradına sövdüklerinde bu işin kolay olmadığını sen benden daha iyi anlayabilirsin. Bu nedenle arkadaşlar yapılan işi küçümsemeyin. Burada sizlerden hiçbir şey beklemeden, hiçbir şey talep etmeden sadece kazanabilmeniz için kendi izlediğimiz yöntemleri, kendi izlediğimiz yolları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Taktik videosu demek %100 kesin garanti. Her verdiğimiz taktik, her verdiğimiz maç kazanacak anlamına gelmiyor.
100 tane maç vardır bu taktiğe uyan. 100 tane maçın içinden 90 tanesi 80 tanesi kazanır. 10 tanesi kaybeder. O da senin şansına denk gelmiştir. Bir sonrakini yapmaya devam et. Sanki her yaptığınız kupon kazanıyor da her gün oynadığınız 5 tane 10 tane kuponu cebinize koyuyorsunuz da burada taktik işe yaramadığında ya da verdiğimiz maç yattığında 50 tane laf yazıyorsunuz ya. İnanamıyorum, gerçekten sizlere inanamıyorum dostlar. Bakın ben burada sizlerin kötülüğüne hiçbir zaman konuşmadım. Ya öyle komik yorumlar atılıyor ki ben bile gülüyorum artık ya. Adam yazmış sen iddianın adamı mısın? Demirören seni parayla mı tuttu? He, Yıldırım Demirören'in işi gücü yok, tüpçü dayının gelecek beni tutacak parayla insanlara kupon oynat diyecek. Ya saçmalamayın kardeşim ya. Ben kimim? Yıldırım Demirören kim? Ben kimim? İddianın ya da Milli Piyango'nun ya da Türkiye'deki şans oyunlarının sahibi olan kişiyle beni nasıl bir araya getiriyorsunuz? Ben anlamıyorum ya, cidden anlamıyorum. Maç veriyorum, kupon kazanıyor, kimsenin sesi çıkmıyor. Bir Allah'ın kulu gelip yoruma teşekkür etmiyor. Kupon kaybettiğinde pusuda duran çakallar hemen çıkıyor oradan. Vay senin verdiğin maç gelmedi, vay öyle oldu, vay böyle oldu. Arkadaşım burada biz de insanız. Bizler de hata yapabiliriz. Biz bizi eleştirmeyin demiyoruz. Atmış olduğumuz videoda bir hata olabilir, bir yanlışlık olabilir. Bizler de insanız, bunu unutmayın. Ben kimsenin adamı falan değilim. Öyle bir statüye de sahip değilim arkadaşlar. Sadece 21 senelik tecrübemle bu iddaa ilk çıktığı günden beri oynayarak, takımları iyi analiz ederek, bu işe yoğunlaşarak, bu işin eğitimini alarak sizlere yol göstermeye çalışıyorum. Hepsi bu. Bunun dışında herhangi bir şeyim zaten yok. Sizlerden ricam lütfen ama lütfen kanalınıza sahip çıkın. 30 saniyenizi ayırmak bu kadar zor değil. İşaret parmağınızı abone ol butonuna basmak bu kadar zor değil. Bildirimleri açmak bu kadar zor değil. Videoya bir like bırakmak bu kadar zor değil. Yoruma nokta dahi olsa koymak bu kadar zor değil. 8 saatlik bir çalışmanın ardından günlerce takip ettiğimiz maçları 8 saat bir çalışmanın ardından elekten geçiriyoruz. Sizlerin kazanabilmesi için en doğal, en basit hale getirerek anlayabilmeniz için taktik videolarımızı hazırlıyoruz. Bu video 10 dakikalık, 15 dakikalık bir video olabilir ama inanın ki bu videoyu hazırlamam benim günlerimi alıyor. Ya hiç mi emeğe saygınız yok? Hadi bize saygınız yok anladık. Kanalımıza saygınız yok anladık. Yaptığımız işe saygınız olsun. Emeğe saygınız olsun. Arkadaşlar lütfen ya. Lütfen bak ben lütfen diye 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 yoruldum. Kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. O ya Ağza alınmayacak bir ton hakaret, bir ton küfür, bir ton bilmem argo kelime. Adam bana dayı yapmış bana. Ya kardeşim sen beni tanıyor musun ki geliyorsun da bana yapıyorsun? Ben senin kahveden arkadaşın mıyım? Benim adımı bilmez, soyadımı bilmez, memleketimi bilmez, ne iş yaptığımı bilmez, kim olduğumu bilmez. Kanka yazmış bana ya. Yok dayı yazmış, yok bilmem ne yazmış. Ya arkadaşlar inanamıyorum ya. Ya lakaytlığım bu kadarı, laubalilim bu kadarı da gerçekten fazla. Neyse daha fazla konuşmayalım. Hemen sizlerle bu gizli formülü paylaşalım arkadaşlar. Öncelik olarak dikkat etmemiz gereken oranlardan bahsedeceğim. Devamında örnek maçları üzerinden taktiğimizin güncel olduğunu kanıtlayalım. Son olarak da oynanmamış bir maç üzerinden detaylı anlatarak taktiğimizi sonlandıralım. Gelin hep birlikte nelere dikkat edecekmişiz görelim. Evet kardeşlerim, taktiğimizin dikkat etmemiz gereken oranlarına hemen geçtim. İlk yarı 2'nin oranı 2.20 olacak. Kapanış oranı olacak. Kapanış oranının ne olduğunu bilmeyen arkadaşlara bir kere daha seslenelim. Kapanış oranı maçın başlamasına 5-10 dakika kala görmüş olduğunuz orandır. Lütfen kapanış oranlarını baz alın. Ondan sonra taktik işe yaramıyor demeyin. Kapanış oranında ilk yarı ikisi 2.20 olan maçlara gönül rahatlığıyla maç sonucu 1 ya da ilk yarı maç sonucu 1'den 1 oynayabilirsiniz. Bankocular, yüksek misli giren kardeşlerimiz de ev sahibi takımın 0.5 gol üstüne oynayıp geçebilir. Taktik bu kadar kolay, taktik bu kadar basit. Gelin hep birlikte ilk yarı maç sonucu 1'den 1'leri nasıl yakalıyormuşuz öğrenelim. Evet kardeşlerim, hemen örnek maçlara geçtim. İlk örnek maçımızda Basel maçında ilk yarı 2'nin oranı 2.20 ve maçın 1 olduğunu, 1'den 1 olduğunu zaten gördük. Devamında arkadaşlar maçın 1'den 1 oranı 4.82, muhteşem bir orana sahip. Zaten 4 orandan aşağı olmuyor. Sizler de böyle 2-3 tane maç bulsanız, bunu sisteme bile dökseniz cidden paranın altında kalırsınız. Ya da maç sonucu 1 2.97 orandan da denenebilir. Gördüğünüz üzere maçımızın ilk yarı ikisinin oranı 2.20 ve maç sonucu biri de kazanmış, birden biri de kazanmış. Buna dikkat edelim. Birden birleri oynayan arkadaşlar bunu sisteme dökebilir ya da bakın şu şekilde yapabilirsiniz. Tek maç olarak değerlendirebilirsiniz ya da bu tip bir maçla karşılaştığınızda bunları sisteme dökebilirsiniz arkadaşlar. Ama dikkat etmeniz gereken husus, bir kere daha söylüyorum.
İlk yarı 2'nin oranı 2.20 olacak. Kapanış oranını baz alacaksınız. Kapanış oranı ise maçın başlamasına 5-10 dakika kala görmüş olduğunuz orandır. Lütfen bunlara dikkat edelim. Benim tavsiyem tek tek değerlendirmeniz ya da bunları sisteme dökmenizdir. Hemen ikinci örnek maçımıza geçelim. Taktik güncel arkadaşlar. Nijmegen maçında da ilk yarı 2'nin oranı 2.20 ve gördüğünüz üzere arkadaşlar maç birden bir tamamlanmış. Birden birin oranı ise 4.55 gibi lokum gibi oranı var. Ya da dediğim gibi maç sonucu 1 de oynayabilirsiniz. 2.83 orana bak. Müthiş oran arkadaşlar. Başka bir örnek maçımıza da geçiyoruz. Şimdi birden bir taktiği dedik. Bazı arkadaşlar çıkıp gelecek diyecek ki ya maç sonucu 1'i niye söylüyorsun? Onun da açıklamasını yapayım arkadaşlar. Normalde bu taktik ilk yarı maç sonucu birden bir taktiği. Ama Kulüp Tijana maçında da ilk yarı 2'nin oranının 2.20 olduğunu gördünüz. Ama maalesef bu maçın birden biri yok. Ne yapacağız? Oynamayacağız mı? İşte o zaman birden biri bırakacaksınız. İlk yarı biri oynayıp geçeceksiniz. Bankocular, yüksek misli giren kardeşlerimiz ise ilk yarı değil ev sahibinin 0.5 üstünü oynayıp geçecek. İlk yarı 2'de 2.20 oranı gördün. Birden bir oynamak istemiyorsun ya da maç sonucu bir oynamak istemiyorsun. Ev sahibinin 0.5 üstüne gir geç. Bitti. Konu bu kadar basit. Örnek maçları üzerinden kanıtladık. Gelin bir de detaylı bir şekilde oynanmamış bir maç üzerinden anlatmaya devam edelim. Evet güzel insanlar, taktiğimizin oranını paylaştık. Örnek maçlar üzerinden taktiğin güncel olduğunu sizlere kanıtladık. Sıra geldi detaylı anlatıma. Oynanmamış bir maç üzerinden anlatmaya devam edelim. Maçımız bugün oynanacak olan Lausanne Basel maçı arkadaşlar. Ama bakın yazıyorum, yani söylüyorum, anlamıyorsunuz. En azından ekrana da koyayım da kafanız bassın arkadaşlar. Kapanış oranına dikkat edeceksiniz. Kapanış oranı maçın başlamasına 5-10 dakika kala görmüş olduğunuz orandır. Kapanış oranını baz almazsanız yapmış olduğunuz maç gelmez, kuponunuz kaybeder. Benim ne dediğimi anlayan, yanımda olan, beni destekleyen kardeşlerime sözüm yok ama videoyu yarım yamalak seyreden, sadece işine gelen kısmı alan arkadaşlar bu videoyu atlamadan baştan sona kadar izleyin ki taktiğin ne kadar işe yaradığını kendi gözlerinizle görün. Maçın başlamasına 5-10 dakika kala görmüş olduğunuz oran maçın kapanış oranıdır. İlk yarı 2'nin oranı 2.20 olacak. 2.20'de kalırsa Lausanne Basel maçının şu anki ilk yarı ikisinin oranı 2.20.
Maçın başlamasına 5-10 dakika kala ilk yarı 2'de 2.20'yi görürseniz bu maça gönül rahatlığıyla arkadaşlar ister maç sonucu 1, ister 1'den 1, ister ev sahibinin 0.5 gol üstü. Bunun nedenini anlattım. Bir kere daha söyleyeyim. Birden biri açıksa bu maça birden bir oynarsınız. Tek maç olarak değerlendirirsiniz. 2-3 tane böyle maça rastlarsanız bunları sisteme dökersiniz. Kimi maçların ilk yarı maç sonucu açık olmuyor. O zaman maç sonucu 1 oynarsınız. Çok para basıyorum, misli oynuyorum, yüksek oynuyorum, high bahis yapıyorum diyen arkadaşlar da bu tip karşılaşmada evin 0.5 gol üstüne girip 1.20-1.30 orandan cukkayı alıp çekilebilir. Bu kadar basit. Devam edelim. Bu maçın birden birinin oranı 4.82 gibi mükemmel bir oranı var. Tek maç olarak değerlendirilebilir ya da dediğim gibi sisteme dökebilirsiniz. Maç sonucu 1'in oranı ise 2.97. Bir kere daha söylüyorum, bakın anlamayan dostlar var. Kapanış oranını baz alacaksınız. Kapanış oranını baz alacaksınız. Maçın başlamasına 5-10 dakika kala görmüş olduğunuz oran maçın kapanış oranıdır. Bu maçın ilk yarı ikisinin oranı 2.20. Maçın başlamasına 5-10 dakika kala görmüş olduğunuz oran 2.20'de sabit kalırsa bu maça birden biri oynayıp geçebilirsin. Maç sonucu 1'i oynayıp geçebilirsin. Ev sahibinin 0.5 gol üstüne oynayıp geçebilirsin. Tercih sizin, seçim sizin diyorum arkadaşlar. Şu an için buradan da gösterelim nesine de Lausanne Basel maçının ilk yarı ikisi 2.20 oran. Kapanış oranında maçın başlamasına 5-10 dakika kalaya kadar ilk yarı ikisi 2.20 oranda kalırsa bu maça gönül rahatlığıyla birden bir girebilirsiniz. Maç sonucu 1 girebilirsiniz. Ev sahibinin 0.5 gol üstünü deneyebilirsiniz diyorum. Kuponumu hazırladım. Oran değişmezse zaten sizler de oynayacaksınız. Lausanne Basel maçına ilk yarı maç sonucu birden 1 4.82 orandan denenir arkadaşlar. Ya da maç sonucu 1 2.97 orandan deneyebilirsiniz. Bugün Napoli Inter maçını ikilik olduğu için mecburen koydum. 2.5 üst demiştik, 1.72 oranıyla zaten ilk maçımız kazandı. Oran değişmez de Lausanne Basel maçında ilk yarı 2'nin oranı 2.20 olarak kalırsa Lausanne'ye 1 de oynadık 2.97 orandan gördüğünüz üzere iki maçta 5.11 oranımız var. Bu kadar kolay. Taktik çok basit. Üstüne basa basa papağan gibi tekrar ettim, farkındayım. Ama bunlar dikkat etmeniz gereken konular olduğu için anlamayan bazı arkadaşlar var. Onlara bunu defalarca söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum anlasınlar diye.
Kapanış oranını baz alacaksınız. 5-10 dakika kala ilk yarı 2'nin oranı 2.20'de sabit kalırsa birden 1 mi oynarsın, maç sonu 1 mi oynarsın, ev sahibinin 0.5 gol üstüne mi oynarsın, neye oynarsın karar senin. Taktik bu kadar basit, taktik bu kadar kolay. Şimdiden bu taktiği kullanacak olan siz değerli kardeşlerime bol şans diliyorum, bol kazanç diliyorum. Taktik videolarımızın ardı arkası kesilmeyecek. Bir başka taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. شنو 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 يوم اللي مرق عليا، شنو من بلاد الغربية، عتابه مع المولية وزاد شغله للحدي.